Dweg. Another legit strategy is getting all the picks here. Eternal Fire going to play that one to perfection here in round 12. Ex-Mad Lions reduced to a 1 on legit strategy.
Bak ben burada neden en çok kullanırım biliyor musunuz? Bak şimdi.
Another legit strategy
Scope'la yürüyecek ya. Bak scope'la yürürken üstte ilk kez oyuncu görünüyor ya. Üstte ilk kez. Orada böyle hafiften böyle mouse'u bir yukarı doğru bir şey yapıyor, tamam mı? Böyle bir hani şey yaparsın ya, kendini böyle bir çekemezsin falan. Böyle ilk orada böyle bir şey yapıyor ama hani sanki kendini frenliyor gibi hissettiriyor biraz. Bak izleyin şimdi.
is getting all the picks here.
Bak.
Eternal Fire going to play that one to perfection here in round 12.
Yürüyor yürüyor, bak şimdi ilk kez ekranda yukarıda biri çıkacak ya bak.
Ex-Mad Lions reduced to a 1 on 5 on Woro.
Orada şöyle bir ufak bir adjustment yapıyor. Ufak bir şöyle yapıyor. Fark ediyor musunuz orada?
Flash was appropriate. Must be one of the players here in the set, but flash behind.
Bilmiyorum, bana buralara biraz şey gibi geliyor böyle o heyecan ve şeyle hani böyle kendine hakim olamazsın ya.
Perfect in from whoever threw it. I imagine that was the B player. Regardless, a fifth to the board of Eternal Fire.
Onun gibi yani.
Stop bolstered Eternal Fire into their position at this moment. And woxic will get killed for it. It's xfloud alone. 1 on 3. The guy that made Eternal Fire what it is today.
Şimdi Connector smoke'lu. xfloud Palace gelebilir. Rampa gelebilir. CT gelebilir. Çünkü jungle'ı hem Molotov hem smoke'lamışlar zaten.
Bolstered
Bir anda ikisi birden rampaya bakmaya başlıyorlar. Yani burada ben bir kişinin rampaya bakmasına okeyim. Ama site'deki adamın Palace'a bakması lazım. Kendi arkasını ticket'a verip, yani ticket'lar ölmeyecek şekilde şuradan Palace'a bakması lazım şu açıdan. Çünkü jungle ve connector onlarda zaten. Ama yani
Eternal Fire into their
bir de eğiliyor falan burada böyle woro.
position.
Yani hazır yani buradan böyle çıkmasına falan. Yani şimdi mesela ben Eternal Fire'ın Mirage maçını seyreden biri olsam retake'lerde xfloud'un arkaladığını bilirim zaten. Ama yani 3 tane açı varken bir tanesinde ikisinin birden bakması. Ki bu arada Woro'da smoke falan var. Yani hani bunları da şey süs olarak kullanıyor yani. Hani bunları kullanırsın abi. Post plant'te. Rampayı smoke'layayım dersin, Palace'ı smoke'layayım dersin hani. Değil mi? Zor duruma sokayım falan dersin yani. Yani bunlar da süs olarak duruyor böyle son round'un son saniyelerinde falan. Süs mü hocam bunlar? Yok, 6 numara rampaya dönmüyor. 6 numara jungle'dan connector çıkışına bakıyor şu an. Smoke çıkışına. O yüzden bu tarafa dönük.
Addition that really bolstered Eternal Fire
Sonra şu an connector'a giriyor. Tekrar stairs'e geri dönüyor.
into their position
Orasında boş olduğunu söylüyor yani. Connector da boş diyor. Ya da bakıyorsa neyse. Ama dediğim gibi işin garip kısmı burası zaten.
at this moment. Moro's Orb is ready to cut him down.
I've had man advantages. The losses really come through.
Yani şu mesela çok acayip bir özgüven vuruşuydu.
Struggles continue. JL aggressing up towards top mid to xantares.
P2, 50 Shut down by the USP. Raid Boss removed already.
JL'in de böyle çok fazla fark yarattığı round vardı şeyde.
And more pass played the main T.
Mid to xantares.
Mesela şu pozisyon çok garip bak, tamam mı? JL gitti, bir tane vurdu. Okey. Dedi ki top mid boş. Ama geri dönüyor.
250 shut down by the USP.
Geri dönüyorlar. İkisi birden under'a bakmaya başlıyorlar.
Raid Boss removed already.
Bak şu an top mid'e bakan yok. Yani tamam, orada xantares öldü ama belki televizyonda bekliyorlardı. Bunun döndüğünü gördükten sonra çıkmaya karar verdiler belki. Olamaz mı? Şu an niye ikisi birden under'a bakmaya başlıyor? Yani şöyle bir duruş yok yani. Şu minimap'ten baksanıza, şöyle bir duruş yok yani. İki oyuncu birden under'a baktı. Sonra burada bir tane imorr direkt bir headshot gönderiyor.
Is ready for the underpass play.
Headshot'a gönderince woro hemen dur, böyle top mid'den mi yedim acaba falan diyor headshot'ı. Anlamıyor zaten büyük ihtimalle. Bu headshot'ı under'dan vurduğun değil de top mid'den vurduğunu falan düşünüyor herhalde.
The main T-side unit, imorr gets the kill against JL.
Oraya bir şey yapıyor. Sonra sesleri duyuyor connector'dan zaten.
And Woro back off for it. Head's turned away, but a headshot is landed against the man Calyx and woxic now being seen. xfloud chimes in from ramp.
Burada dans başlıyor ondan sonra.
Woro struggling, but he gets his headshot in. Forcing the issue down this round, but pick apart already starts Woro and JL.
Evet, yani benim için bu arada en büyük şeylerden bir tanesi arkadaşlar.
SMG for TMB facing in towards Sandwich.
Çok kötü movement var. Yani duvarlara çarpıyor.
Smoke give a Calyx a little bit of cover, but a bomb enters TMB, removes him.
Yürüyemiyor. Sağa sola değiyor falan böyle hareketlerde.
xantares does come back a little bit here towards Sandwich. Smoke give a Calyx a little bit of cover, but a bomb enters TMB.
Yani mesela şöyle bir hareket inanılmaz. Yani şöyle bir pozisyonda takımdaki tek M4 oyuncunun oradaki aksiyon içerisindeki yani şöyle stairs'tan çıkıp sandviç atlaması falan var.
Down this round, but pick apart already starts Woro and JL. SMG for TMB facing in towards
Bak şurada yukarıdaki woro. Adam burada fight'e giriyor.
Sandwich. Smoke give a Calyx a little bit of cover.
Bak C4 düşüyor kabak gibi falan gidiyor yukarıdan böyle. Şurada falan şu pozisyonda ölüyor. Yani bu nasıl bir hareket oğlum? Ya böyle bir ölüş yok yani. Hani sen burada round'u alsan belki map'i bitireceksin. Karşı taraf force falan fark etmişsin zaten. Ya M4'te böyle bir çıkayım mıkayım, buralara bir gireyim. Yani bunlar çok çelişiyor şeyle beraber. İyi bir oyuncu profiliyle beraber çok çelişen şeyler bunlar.
Incendiary set towards top mid stack.
Ya şu falan da çok
TMB.
Top mid is doing the same.
garip hareketler ya. Yani ben böyle bir push görmedim yani.
They're shooting so many back here for the T's.
Yani bunu şöyle yaparsın. Şu üçlü pozisyonda. Şu adam baktığı yerlere falan bak. Yani short'u açıksa şurası gap'li smoke. Short'tan dümdüz görüyorsun ya. Şu adam da under'a bakar buradan. Bu çok klasik bir harekettir. Hadi Windows'da der ki ben ikinizden birini supportlayacağım. Hatta belki smoke'a sıkar falan, hani bait olsun falan diye Windows'dan. Sanki prefire atıyormuş gibi. A bakmıyor arkadaşlar. Şöyle anti flash bekliyor burada. Şuralarda arkasına doğru gelecek de. Yani böyle bir push yok yani.
Incendiary set towards top mid stack. TMB spots Woro, however, catches the pick instead. Two kills to his name to make sure he's supporting his teammates.
Çok saçma sapan bir şey yani.
Now that's double up against imorr as well. Woro trades it now on for the 3K clutch on whoever wins this next fight. Glock versus USP. Aware of the one man back towards Monster. Woxic unaccounted for. A kill coming for him. Double up against imorr as well. Woro trades it now on for the 3K clutch on whoever wins this next fight. Glock versus USP. Now aware of the one man back towards Monster.
Bu mesela çok garip bir pick.
Woxic
Şimdi imorr burada pillar arkası kill'i aldıktan sonra sanki uzuna kaçmış gibi bir movement yapıyor.
Ki site'de ölen son kişi de onu öyle görmüştür. Ama uzunu hiç çeklemiyor.
A kill coming for him, double up against imorr as well.
Yani gelen oyuncunun 1 vs 1'de burada bakacağı iki yer var zaten.
Woro
Ya pillar arkasında kalmaya devam etmiştir ya da geri çekilmiştir uzuna diye. Ama mesela bence burada imorr'un site'dan kaçmaması bir hataydı. Ama adam ısrarla pillar arkasında olduğunu düşünüyor onun da. Yani burada en klasik şey gelip önce bir uzunu çeklemektir. Uzundaki o şu köşeye kaçtı mı diye, tahtanın köşesi var ya uzundaki monster çıkışı. Çünkü oradan geri çık oynayabilirsin. Hani avantaj sende. Pozisyon avantajı falan. Ama önce pillar'ın sol tarafına bir gidiyor.
trades it now on for the 3K clutch on whoever
Sonra hiç uzunu çeklemeden, yani uzunu açılıp bir bakmadan bile hemen geri gelip buradan site'den kill'i çıkarıyor.
wins this next fight. Glock versus USP. CT side up for Woro. Picks it up, picks up the defuse, and gets the round for the CT pistol.
Can't say there's any surprises there, can we, Jay? Very good sequence in from Woro2k. And there we even see towards the heaven position, Miscast in that smoke, a slight opportunity for tag damage, which actually made a difference in that round, especially with some of those backstabbing entities.
xantares ile yayın mı yapılacak bilen var mı? xantares yayın ne oğlum? Şimdi izleyelim bir onun şeyinden, tekrarında.
Beautiful shot into JL. And just for a moment, when you think the 2v4 is going to get recovered in, that imorr and woxic are going to start working together to muster up a recovery, it doesn't come through at all.
Baksana yani peek'i böyle, hiç gidip uzuna bile bakmıyor yani.
And ex-Mad Lions get a start again.
But all
Eco round geçiyorum.
Doing his best to recover, even another.
Dur geçmeyeyim bakayım.
Woro and Red Star getting those first two picks, and xantares does get a trade.
Ya arkadaşlar şu movement'lara falan baksanız Allah aşkına ya.
Upgrade firepower could dish out some damage, but without Kevlar, without util, means that the round itself chaos from the word go, especially with Woro and Red Star getting those first two picks, and xantares does get a trade.
Ya bak şöyle bir movement var mı? Bak bak. Bak şimdi izle movement'ı. Bak bak.
That's as far as it will go, though, I think.
Oh, Woro2k, another lovely shot from him.
Dönüyor mönüyor falan bankadan çıkmak için bench'in üzerinden.
xantares doing his best to recover, even another pick
Red for Eternal Fire to upgrade into the M4, upgrade the fire,
and no deaths. He'd be very happy about that one.
Kötü yani bence.
xantares is just waiting for the peak to come forward, doing his best to recover.
Bak sonra şimdi
Even
especially with Woro and
xantares'i burada görmüşler mi? xantares ne yapmış? Ha, bir tane tek atmış şuradan.
Red Star getting those first two picks, and xantares does get a trade.
Yani xantares'in
That's as far as it will go, though, I think.
T-base'de olabileceği aşikar.
oh, Woro2k, another lovely shot from him. xantares doing his best to recover, even
Takım arkadaşı şuradan T-base'e bakıyor. Onun T-Park'a bakma ihtimali de mantıklı.
another pick into this round, but I don't think it's going to be a possibility. Woro to go 7 kills up and no deaths. He'd be very happy about that one. xantares is just waiting for the peak to come forward.
Knows exactly where he is. His teammates might even wrap around. The bomb should get seen here by Buzz's backstab. USP swinging at the right moment.
For the peak to come forward.
Şimdi elinde AP varken niye buraya piksel piksel bakarak gelmiyor?
Knows exactly where he is. His teammates might even wrap around. The bomb should get seen
Ve şuradan itibaren bir anda USP ile koşmaya başlıyor.
here by Buzz's backstab. USP swinging at the right moment.
Peak to come forward.
Yani eğer bu oyuncunun burada olacağından şüpheliysen ve buraya yarım saattir scope açıyorsan, ilerleyeceksen de scope açıp scope'la ilerlersin böyle AWP ile. Karşında eko bir oyuncu var. Yani böyle gidersin, şu karşıya bakarsın. Köşe köşe böyle açıya açıya gelirsin.
Knows exactly where he is. His teammates might even wrap around. The bomb should get seen here by Buzz.
Şöyle bir anda USP çekip
USP swinging at the right moment. xantares does catch him off, so the AWP will drop. TMB making noise and everything. Deagle trying to fire back, but ultimately does lose his life. So yes, the AWP, the two M4s will stay in. All the important weapons for ex-Mad Lions.
Ya bu arada 1'e 4 pozisyondu galiba. Benim takımımda bir AWP'ci böyle gidip AWP düşürse orada. Tam alınıyor sonra da yani hani silah düşürüyorsun. Sövülür yani kardeşim, zaten 4'e 1'sin, adamın orada olduğunu biliyorsan madem açı olarak pozisyon olarak bekle, niye çıkıyorsun vurmaya çalışıyorsun falan. Bunlar şey yani şunu demek istiyorum. Bu kadar skorer ve bu kadar doğru hareketleri yapan biri nasıl bu kadar mal bir hareket yapabilir diye. Yani iyi oyuncuysan iyi oyuncusun, kötüysen kötüsün.
However, with a team like ex-Mad Lions, I actually like it more because they're trying to play offense.
Bu şey yok yani böyle hani malım ama inanılmaz timingler yakalayıp vurabiliyorum gibi bir şey değil yani.
They're looking at what they did in the first map, and they're trying to set a precedent.
Lion side, Red Star will be on the wraparound to try and hold the rotation position. Woro's AWP that's held out towards mid, starts to lean in towards long. Read it so well.
Şimdi mesela bu inanılmaz saçma bir pozisyon.
Nothing seen Lions barely seen as the smoke started to clear. Another kill for the AWP.
Şimdi tuvalette kim olduğunu bilmiyorsun hala. Tamam mı? Ve şimdi şuradaki harekette
Imorr drops. This is looking wonderful right now for
A'ya backup çağırırsan şunu dersin. Bak bir numarayı çağırmış ya. Backup'a gel dediğin zaman backup'a gelen oyuncu gidip bankadan veya dumpster'dan uzuna bakar sadece. Çünkü tuvaleti sen almışsın bananayla beraber. Yani burada Red Star'ın gelip site'deki fight tutması gereken oyuncu. Hani duruma göre de şey dönecek buradan. Woro dönecek buradan.
Mad Lions.
Just barely seen as the smoke started to clear. Another kill for the AWP.
Bak. TMB arkasını dönüyor connector'dan. B'ye doğru dönmek için, yardım etmek için. Woro bırakıyor tamamıyla. Yani burada Woro'nun gerekirse bu tuvaleti hiçbir zaman bırakmaması, ölümünü buraya tutması, site'dekilerin burada fight'e girmesi lazım bununla beraber. Ama bu adam tuvalette kimse yokmuş gibi veya gelemeyecekmiş gibi. Çünkü arkasını da bırakmış bak. Arkasını TMB tutuyor olsa hadi diyeceğim ki arkasından biri gelme ihtimaline karşı tutuyor arkasını. O yüzden arkaya ona bırakmış. O da yok.
Buzz and Red Star. Only two players to not get a kill so far here for the ex-Mad Lions side.
Bak şimdi tekrar tuvalete döndü. Şimdi bir tane uzundan smoke geliyor.
Red Star will be on the wraparound to try and hold the rotation position.
Tek smoke. Bir tane de flash geliyor. Tuvalete bırakıp tamamen bağından dönüp uzuna doğru koşmaya başlıyor. Yani arkandan biri geldi, beni vurdu, murdu. Yani şöyle bir duruş yok yani iki oyuncu hayattayken. Tek oyuncu olsa okey, tek ses duydum dersin de. Bilmiyorum, bu çok şey yani. Duymuş olabilir mi iki olduklarını? Duyamazlar orada. Oradan duyamaz ya. Oradan sadece tek smoke ve flash yani bir şeyler atılıyor ama o kadar yani. Ya bir de şunu söylüyorum size. Yani AWP'cinin en safe oynayan oyuncu olması lazım her zaman takımda. Çünkü AWP ekonomisi dediğin şey rezalet bir şey. O AWP'nin düşmemesi lazım bir yere. Yani şöyle söyleyeyim. Buradan bir kişi gelsin. xfloud örnek veriyorum. Woxic tuvaletten gelsin. Burada vurup ölse bile woro değerli bir şey değil. Çünkü zaten 5 kişi hayatta. Round belki bitmek üzere. Senin böyle AWP ile çıkıp ortadan kabak gibi o aim fight'e gireceğim dememen gerekiyor.
Starts well so far.
Şu bence flash peek yapıldığını göstermiyor.
Barely seen as the smoke started to clear. Another kill for the AWP.
Buzz and Red Star, only two players to not get a kill so far here for the ex-Mad Lions side.
Buradan xfloud kendine de flash atıyor olabilir şu an.
Red Star will be on the wraparound to try and hold the
Yani bir tane flash, bir tane smoke sesi var şu an.
rotation position.
Şu an xfloud koşmuyor bile hala burada. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Koşmuyor hala burada. Yürüyor hala. Ha, şu AP pozisyon değil mi?
Probably need to come back to A, to be honest.
Ama bakalım.
xfloud seen, swing and spray, kill gets found, and Woro does come up with the AWP pick. I think he barely spotted a shoulder. It's looking out towards
A, to be honest.
xfloud seen, swing and spray, kill gets found, and Woro just come up with the
Ya ben APC olsam mesela scope'u buraya tutmam yani. Hani şuraya tutarım. Şunun çıkışını tutarım. Çünkü Simple'ı falan izleyin. Şuraya tutuyor tam. Şu kamyonun önündeki demir şey var ya, koruyucu. Onunla şunun arasından mermi geçiyor çünkü. Mesela Simple şuraya tutar her zaman. Çünkü şuradan koşan adam çok hafif bir salınım hareketi yaparsa buradan görünüyor bir yere. Buraya sıkar. Hani sağdan veya tuvaletten gelse de flick atar sağa doğru hafif. Ama yani scope'un şurada durması çok mantıklı değil. Yani biraz daha sağda durması lazım bence.
and Woro just come up with the
Yani kendini sıkıntıya sokan bir pozisyon bu.
minute and 10. They will stack their way forward.
Burada uzun arkadaşını veriyor. Uzuna bakmaması mantıklı burada.
Again, a good read from ex-Mad Lions side.
Ama baksana işte bu hareketleri yapan bir adam nasıl böyle vuruyor onu anlamıyorum.
And a gamble stack towards A because of it.
Yani tuvaleti kaybetmişsin, bağını kaybetmişsin, hiçbir adamın yok. Üstünde nade'ler falan var ama hikaye yani. Hani böyle bir atayım matayım yok yani. Hani bir molotof attım, bir tane smoke attım falan. Hiçbir şey yok yani. Dümdüz gidiyor böyle.
They will stack their way forward again. A good read from ex-Mad Lions side, and woxic wins a fight against Woro.
Yani oradan bir zıplayarak bile info almak bile yok kutudan hani. Şöyle bir zıplayıp bakayım falan.
JL seeing imorr takes him back.
Difficult to win out for Buzz and JL.
Bu şey mi? Ara sıra salağa yatma roundları mı?
Very good orb pick coming through from woxic, just holding down that tight angle to the left side of Dice.
<laughs> Baksana woxic'in bakışına. Vay mal demiştir yani. O peek'ten sonra.
But you can see
Effect in a previous round. 2-on-2 scenario. The short presence are all that remains. The bomb's been dropped. The ex-Mad Lions won't stick around to defend it. They'll watch out from the side. JL sees more, but xantares with a responsive, and Woro2k will miss out the marker. The
Burada ikincinin sağda olduğunu nasıl anlıyor? Mesela.
short presence are all that remains.
Çünkü bak şuradaki fight'ta JL bir tane gördü.
The bomb's been dropped. The ex-Mad Lions won't stick around to defend it. They'll watch out
İkinci de onun yanında gördü az çok. Burada xantares'in short'ta kaldığını nasıl anlıyor?
from the side.
Bak sola bakıyor, birinciyi gördü. İkinci niye solda değil? Niye burada hemen scope'u sağa doğru açıp sağa doğru bakmaya başlıyor?
JL sees more, but xantares with a responsive, and Woro's Orb
Sola bakabilir çünkü solda adamı gördü. Biraz daha açısını sağa doğru çekip direkt sol tarafı kesebilir. Niye doğru sağa doğru bakmaya başlıyor burada?
the missed window opportunity has finally closed. The drop the ex-Mad Lions won't stick around to defend it.
Ya bak şuradaki fight'ta iki oyuncunun nereye gittiği belli değil.
They'll watch out from the side. JL
Bir tanesini sola geçerken görüyor. Tamam, okey. Niye bu açıda kalmıyor?
sees more, but xantares with a responsive, and Woro's Orb will miss out the marker.
Açıda bakmaya niye devam etmiyor burada? Ve açılıp sağdakini odaklanmaya çalışıyor.
The missed window opportunity has finally The flashbang back in.
Bence garip yine yani.
The re-smoke on to get. They check it all the way.
Hadi neyse, buraya geçtiler diyelim.
Corners watch Red Star has an inkling. Red Star swings. Kill found. It's Woro's AWP now. Up to clutch it. He's been a star for ex-Mad Lions.
Ha, bu konuştuğumuz klip değil mi ya işte?
Now got to burn brighter than ever.
Get the bomb down, try and fight immediately. Even for xantares, he's not going to press the issue.
Not yet. Bomb plant down. The shot missed for Woro. Caught walking.
Yani şunu demiştim zaten demin.
Looks back towards mid just in.
Even
Bu plant aldıktan sonra 1 vs 3 atıyorsun. Neden tuvalete gidip scope açıyorsun diye. Yani ya tuvalete direkt koş. Arkanı sakla bir CT'den gelecek oyunculara karşı. Arkanı ver duvara ki hani tuvaletten gelirse diye bekle. Ya da site'da kal. Site'ı vurmaya çalış. Dön tuvaleti vurmaya çalış falan. Yani buradan böyle koştur koştur hemen tuvalete scope açarak gitmek mümkün değil yani hani.
for xantares, he's not going to press the issue.
Bomb plant down. The shot missed for Woro. Caught walking. Looks back towards mid just in case. And
Önceden gel. Bu arada XANTARES'in burada önceden gelmesi büyük bir hata aslında. Çünkü orada tek kişi ama iki arkadaşı CT'den gelecek. Yani burada akıllı bir oyuncu şunu yapması lazım. Yani tuvalet bu kadar erken gelmez. Çünkü arkadaşlarını bekleyecek. Bir kişi hücum etmeyecektir. Retake'te bekleyecektir. Önce arkadakiler gelecektir demesi lazım. Ama bu önden koşup direkt tuvalettekini vurmaya çalışıyor. Kendine oyun alanı yaratmak istemesi mantıklı Karkas ama onu şöyle yapması lazım dediğim gibi. Arkasını CT'ye vermeden direkt koşa koşa tuvalete girmesi lazım. Veya banana'ya doğru gitmesi lazım. Banana'ya gitse ve Flower'a geçse de mantıklı. Flower'a geçip scope açıp bananadan gelecek bir oyuncu beklemesi de mantıklı. Ama arkanı site'e verip retake daha gelmemiştir. Ki xantares görüyor. Hani bir tanesini vuruyor. İkincisini de bananadan koştuğunu söylüyor. Site'ı tamamen bırakıp tuvalete karşı scope açarak gitmesi çok amatör bir hareket yani. Dedik zaten. Bunu da konuştuk.
Short, short, you see short close, Victor.
Short short.
Short, short, you see short close, Victor.
How I see him, I didn't.
One more short, I mean.
Wait, I'm
Zaten dikkat ederseniz konuyu <laughs> uzatmıyor yani. Hani ben nasıl göreyim short'u, adam yok ki orada dedikten sonra şey diyor yani.
Оп, о.
Ha, buraları görmedik galiba.
Bridge.
Не даже. Сайт один. Сайт один. Убил. Даю смок двери. Я под флешку пикну, короче.
Oğlum bu hareketler ne böyle ya?
Или нет? Ну, короче.
Şimdi bir kere scope açarak geliyorsa buraya, tamam, round başı hızlı geldiğini düşünüyor.
Смок двери.
Şu sağa niye bakmıyor? Şu sağa niye bakmıyor mesela? Hani şu sağ köşeye bir yatmış olabilir. Eco round bu. Hani boost yapmışlardır. Belki sağ köşeye yatmıştır. Sağ köşeye bakmadan niye sadece aşağıda bakmıyor köşeye?
Я под флешку.
Bu duruşlar ne oğlum? Bu açı falan ne böyle?
Малик дал очко.
Sonra bir anda uzun geldiğini şey yapıyor.
Может быть, типа.
У меня нет long.
Дел.
Сколько?
Один. Бил, АК, бомба.
Я ухожу.
Второй без инфы.
Трое на банане где-то.
Бомба. Второй без инфы.
Трое на банане где-то.
У меня нет long.
Дел.
Tabii.
Сколько?
Один. Бил,
Я
АК, бомба. Второй без инфы.
Трое на банане где-то.
Я бегу.
Туалеты вышел, пушит.
Живи.
Флэш дал над Элом, пикаю его. Найс.
Sinek galiba, sinek.
Tas bija, man liekas, ka tu vari tā, ja tu tik tālu esi ticis.
Ha, okey. Tamam.
I go.
Anlatıyorum.
Bon appetit.
Hazır mıyız?
Ja tu
Şimdi şu an siz benden dolayı görmüyorsunuz. Bakın, benim altımda X-ray'de şu an bir adam var. Şurada.
Ir, tur es arī piekrītu.
Bak onu sürekli görsel alanda tutmaya çalışıyor, anlıyor musunuz? 16'ya 9 olarak baktığında görüş alanında, yani ekranın da görüş alanında tutmaya çalışıyor. Crosshair placement sağdakini görmek için. Aynen öyle. Bak şimdi.
Dīvaini.
Bak sağda, hala sağda safe. Bak Connector'dan yukarı çıkmaya başlıyor ya, ya da oraları çekliyor.
Jā.
Bak sağa biraz kaydırıyor ki onu da yakalamaya çalışıyor Connector'da.
Tas bija, man liekas.
Bak geri geliyor adam oradan.
Ka tu vari tā, ja tu tik tālu esi ticis, jo tu arī vari ieklipot to.
I go.
Ya bence
Bon appetit.
kullandığı şey bence ekranda sanki X-ray açıkmış gibi 16'ya 9 olarak açıdan radarda falan bir şey gösteriyor olabilir bence. <clears throat> Kapı açabilir diye bekliyor. Şimdi kapı açabilir diye beklemek mantıksız.
Bon appetit.
Çünkü zaten o sağa doğru flick atamayacaksın. Yani kapıyı zaten sen burada ignore'luyorsun böyle bir pozisyona geçiyorsan. Eğer kapının açılmasından tırsıyorsan şu alttaki yere geçmen lazım. Şu sol taraftaki yere. Oradan buraya bakacaksın. Kendini yukarıdan koruyacaksın. Ama böyle kabak gibi ortaya çıkıp kapının açılmasını bekliyorum demek yani biraz mallık olur yani. Online online fark etmez. Aim lock kullanmak çok şey yani aşırı zor. Menzilli X-ray olabilir mi? Olabilir. Ya o kadar çok arkadaşlar hile çeşidi var ki yani Ama şeyleri biliyoruz. Radar hilesini biliyoruz. Yani X-ray varmış gibi radarda oyuncuların yerlerini az çok gösteren bir şeyden bahsediyoruz. Cross koyduğu yerler doğru düzgün değil. Yani bu kadar game sense yüksekse, bu kadar iyi adamların nerede olduğunu tahmin edip pozisyon alabiliyorsa bu adamın bu oyunda birçok şeyi çok iyi yapması lazım. Ve bence çok ciddi bir movement sorunu var. Yani öyle sağa sola çarparak gitmesi, scope'u açamaması falan bir sürü sorunu var oyunda. Temel sorunu var. Böyle bir adamın pat diye elle koymuş gibi birçok kişiyi bulması zor. İkinci olarak hiçbir zaman pozisyon dışında kalmıyor. Yani kimse yanından gelip bu adamı kolay kolay vurmuyor. Bu adam sürekli doğru yerlere bakıyor veya doğru yerlere bakmasa bile oralardan uzaklaşıyor. Karambol içerisinde kalmaması için. İkincisi çok şüpheli klibi var. Bir iki tane değil, çok fazla şüpheli klibi var. Yani dediğim gibi sürekli böyle bir radara falan bakıyor. İşte bir yerlere scope açıyor ama yani oraya niye açsın diyorsun o pozisyonda falan. Clutch'ları falan da bir değişik oynuyor. Ya bence adamda bir info şeyi var. Bence bu adamda bir tane info veren bir şey var. Ama işte radar hilesi midir, duvarları görmesi midir? İşte ya da arkadaşında mı vardır ona söylüyordur falan. Ben bunu bilmiyorum. Takipte etmiyorum. Ama bu adamın online'da bu kadar doğru move atması, doğru denk getirmesi falan çok saçma. Ve hani tabii yapabilecek de bir şey yok. Çünkü yazılımsal olarak bunu anlayamazsan da bu seviyede bu hileyi yakalayamazsın.